Merhabalar, Bir Dar Alan yayını ile beraberiz. Yanımda Gülfem var.
Merhabalar herkese.
Karşımızda Adalet Peşinde Aileleri platformundan Avukat Eren Can var. Merhabalar Eren.
Merhabalar.
Öncelikle direkt şeyden başlayalım. Sen bir süredir dünyanın ve ülkenin gündemi anormal bir şekilde yoğun. Savaşlar çıkıyor. Türkiye'de bugün silah bırakma oldu. Bir sürü gündem var. Ancak 6 Şubat gerçeği olduğu gibi yerinde duruyor ve 6 Şubat yargılamaları da devam ediyor ve bir takım tıkanıklıklar var. Bunları konuşacağız bugün ama istersen öncelikle Adalet Peşinde Aileleri platformu ne? Buradan başlayalım, sonra davalara geçelim.
Olur tabii ki. Adalet Peşinde Aileleri Platformu depremden sonra yakınlarını kaybeden ailelerin daha çok ceza davalarında sanıkların ceza alması amacıyla davaları takip etme motivasyonuyla bir araya gelen ailelerin kurduğu bir oluşum. Tabii zaman içinde bu dayanışma çok farklı noktalara da evrildi. Yani biz bir arada hem bir sürü hukuki çalıştay yaptık. Sadece ceza davaları değil, özel hukuk ve idari hukuku bağlamında. Hem de aslında bir yası ortaklaştırma grubuna da dönüştük. Çünkü bireysel olarak yakınını kaybeden insanların mücadele etmeye motivasyonu ve gücü olmayabiliyordu. Ama o platformun varlığını görmek, hissetmek ve dahil olmak aslında bireysel olarak yakınını kaybeden insanlara bir motivasyon aracı oldu ve adalet arayışında yeniden başlayabilir hale geldi diyebilirim. Ve bunu kendim için de söyleyebilirim.
Aslında bir yalnız kalmama hali, yani bir yalnız değiliz gibi bir birliktelik duygusu şey yapıyor.
Evet, şöyle bir duygu oluyor. Deprem oldu, bitti. 6 Şubat yaşandı. Enkaz başında yalnız kaldık. O oldu, bu oldu. İnsanların evi yıkıldı, iş yeri yıkıldı, yakınları hayatını kaybetti. Ama bir şekilde hayat devam ediyordu ve Türkiye gibi yoğun gündemli bir ülkede 3 ay sonra, 5 ay sonra zaten seçim atmosferiyle beraber deprem gündem maddelerinden düştükten sonra bizler için bu madde her gün, her an, her saniye hayatımızda olduğundan aslında hiçbir an gündemden düşmedi. Ama oradaki birliktelik, oradaki o yası birlikte yaşama, kolektif ruh dediğim gibi bizi mücadeleye motive etti.
Peki şu an platformda kaç dava var? Kaç dava takip ediyor? Kaç aile var?
40 apartmandan aileler var. Hani bazı apartmanlarda birden çok ailemiz var. Ama dava sayısı olarak şu an 40 dava aktif olarak Adalet Peşinde Aileleri Platformu'nun bünyesinde.
Bu kanalda daha önce de Rana Apartmanı üzerinden seninle bir röportaj gerçekleştirmiştik. Sen aynı zamanda Rana Apartmanı'nın aslında bileşenisin zaten, davanın tarafısın Rana Apartmanı'nda annem ve babandan dolayı. Sen hangi davalara bakıyorsun şu an aktif olarak?
Tabii ki biz platform olarak tüm dosyaları takip etmeye çalışıyoruz. Ben aslında depremde yakınlarını kaybeden biri olmanın yanı sıra avukatlık mesleğinde yaptığım için doğrudan vekil olarak takip ettiğim iki tane de ayrı dosya var. Birisi İskenderun MCG Tower davası, bir de Gaziantep Pamukkale sitesi dosyası. Rana Apartmanı'nda 32 kişi hayatını kaybetti. Depremin üzerinden 29 ay geçti. Yaklaşık 2,5 sene. Ancak Karadeniz Teknik Üniversitesi'nden beklenen bilirkişi raporu halen gelmedi ve soruşturma aşamasında, yani savcılık dosyasında bir sorumlu tespit Bilmediğinden açılan bir dava ve düzenlenmiş bir iddianame yok. Şu yönde de bir rapor gelmedi. Hani deprem çok büyük, bazı raporlar bu şekilde geliyor. Deprem çok büyük bir yıkım getirdi. Bunu öngörmemiz mümkün değildi. Allah'ın takdiri minvalinde raporların da geldiğini gördük ama bu da gelmedi. Halen açık bir soruşturma dosyası var ama gelmeyen bir bilirkişi raporu var. Hatay Rana Apartmanı'nda.
Rana Apartmanı var. İki tane doğrudan müvekkillerinin olduğu dava var ama platform üzerinden davaları takip ediyorsun ve diğer avukat arkadaşlarla da irtibat halindesiniz.
Tabii bir komite usulüyle çalışıyoruz. Birbirimizi destekliyoruz. Birbirimize kararlarımızı, diğer dosyalardaki gelişmeleri paylaşıyoruz. Bu konuda daha önce 3 kez çalıştay yaptık. Alanında Türk Ceza Kanunu yazımında yer alan hukuk profesörlerinden çok saygın hocalara, akademisyenlere katılımıyla ve biz aslında sadece deprem yargılamalarının iyi yöne seyretmesinden ziyade bu konuda bir duyarlılık yaratıp belki mevzuat değişikliği önerisi yapıp ceza hukukunda kanunlar geriye yürümez. Bu çok temel bir ilkedir ama ülkemiz bir deprem bölgesi ve ne yazık ki bu acı tecrübeleri defalarca tarih boyunca, geçmişte defalarca yaşadığımız gibi bundan sonraki kuşaklarda defalarca yaşayacak. O yüzden bir nebze önlem alınması, sorumluların hesap vermesi bağlamında aslında akademik ve bilimsel çalışmalarda gerçekleştirdik. Ve mevzuat değişikliği ile ilgili de bir öneriyi olgunlaştırmaya çalışıyoruz. Hatta dün Türkiye Barolar Birliği'nde Barolar Birliği Başkanı Erinç Bey ile görüştüğümüzde bu konu üstüne bir kez daha konuştuk ve onlar bu teklifi somutlaştırıp mevzuat komisyonuyla beraber bakanlığa sunacağını da bize iletti.
Ben oraya gelmek istiyordum. Oraya gelelim ama benim bir ara sorum olacak. Şimdi 40 tane dosya devam ediyor dedik. Bunun haricinde dosyalar da var elbette. Şöyle bir durum var mı? Dosyaların tıkandığı yerde ortaklıklar. Bildiğim kadarıyla İSİAS haricinde, yanlış biliyorsam düzelt, kamu görevlilerinin yargılanmasına izin verilen bir dosya yok.
Var.
Var mı?
Var. İSİAS haricinde de var. Karara çıkan da var. Ama sayılar çok düşük. Yoksa İskenderun MCG Tower'da da bir kamu görevlisi, İskenderun Belediyesi'nde imar bölümünde çalışan bir inşaat mühendisine başta soruşturma izni verilmedi. Biz itiraz ettik vekilleri, dosyanın vekilleri olarak. Bölge İdare Mahkemesi kararıyla soruşturma izni verildi. Şu an iddianame düzenlenme aşamasında. Kamu görevlilerine soruşturma izni hususunda da önce red kararları geliyor. Biz itiraz ederek onu olumluya çevirmek durumunda kalıyoruz. Aslında bizim duygu ve motivasyon olarak yaşadığımız bir süreçte ya biz yakınını zaten kaybetmiş insanlarız. Hani bir kenara çekilip acımızı yaşasak daha iyi olmaz mıydı hissini bazen yaşıyoruz. Ama ne yazık ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hukuk sistemi bizim acımızı kenara çekilip yaşamamıza izin vermediği için kendi davalarımızda aktif şekilde takip etmek durumunda kalıyoruz.
Davalarda tıkanan ortak bir yer var mı? Yani davalarda şu sorun var diyebildiğimiz bir yer. Bir de ikincisi, seninle az evvel konuşurken zannediyorum o biraz önemli. Bu 2 sene içindeki bir tavır Değişikliğinden de bahsetmiştin. Herhalde oraya değinmek de kıymetli olabilir.
Ailelerde şu hissiyat var. Davaya gidiyorlar. Çoğu deprem bölgesinden ayrı şehirlere taşınmak zorunda kaldı. Yani Hatay'ın Antakya şehir merkezi mesela büyük bir kısmı yıkıldığı için, örnek veriyorum İstanbul'a taşınmış bir aile var ama dava Hatay'da görüldüğü için her duruşma 1000 kilometre yol gidiyor. Duruşma salonuna giriyor, bir bakıyor hiçbir sanık yok. Ya ben 1000 kilometre yol geldim. Ben mi yargılanıyorum, o mu yargılanıyor? Duruşma salonunun girişinde kolluk kuvvetleri tarafından işte birinci derece yakınınla vefat etti. Kuzen sen giremezsin, şöyle yapamazsın, telefonlarını çıkar, üstünü arayacağız gibi muamelelerle karşılaşıyor insanlar. Ve şu hissiyat oluşuyor. Biz müşteki miydik, sanık mıydık? Yargılanan biz miydik, onlar mıydı? Bu bir psikolojik durum ve aileleri bu çok zedeliyor.
Bu her yerde tekrar edebiliyor diyebiliyor muyuz? Yani bu bir ortak tavır gibi yani o zaman.
Evet, bu şu an duruşma salonlarına telefon alınmaması. Tabii ki bu arada ceza muhakemeleri kanunu bağlamında bakarsak duruşma salonunda kayıt almak yasaktır. Bunu biliyoruz ama bunun uyarısı yapılabilir. Bu daha sert bir biçimde uygulanıyor ailelere ve bu insanlar, tekrar ediyorum, yakınını kaybetmiş insanlar, acılı insanlar. Bazen tepkilerini kontrol etmekte zorlanıyor olabilirler ama onlara daha toleranslı davranılması gerektiğini düşünüyoruz. Ama yargılamadaki sorunlar bunlardan ibaret değil. Yargılamadaki sorunlar bilirkişi raporlarının geç gelmesi. Bilirkişi raporlarının sadece aynı üniversitelere yollanması. Yani Türkiye'de şu an sayısını bilmiyorum, örnek veriyorum 100 tane üniversite vardır. Bunların 50'sinde inşaat mühendisliği, işte jeofizik mühendisliği bölümü vardır. Ama biz niye sadece 2-3 üniversiteden bilirkişi raporu istiyoruz? Biz dediğim Türkiye'deki mahkemeler. Sadece aynı üniversitelerden rapor istiyorlar. Bu raporlar gecikiyor. Mesela Hatay'daki mahkeme başkanı bize diyor ki jeofizikçi bulamıyorum, o yüzden heyet kuramıyorum. O heyet kuramadıkça bilirkişi raporunun dosyaya gelmesi bir seneyi buluyor. Bir sene sonunda çok iyi bir heyet kurdum, merak etmeyin adalete erişeceksiniz diye bizi ara ara motive ediyor mahkeme başkanımız. Rapor geliyor, MCG Tower davasından bahsediyorum. Tüm sanıkların asli kusurlu olduğu tespitini içeren bir rapor geldi. Ve biz de sevindik. Aa dedik, yargılama ilerler. Ama itirazlar üstüne bu sefer yeni bir heyetten yeni bir bilirkişi raporu alınmasına karar verdik. Tüm yargılamalarda raporlar arası çelişki gerekçesiyle 3. kere 4. kere raporlar alınıyor. Ve bu da kimi heyetler zemini suçluyor, kimi heyet üst yapıyı suçluyor derken dosyalar bir türlü karara çıkamıyor. Karara çıkamadıkça da yakınlarını kaybeden insanlar ya biz mi yargılanıyoruz onlar mı? 3 senedir ben gidip geliyorum, 2,5 senedir ama sanık duruşmalara SEGBİS'le katılıyor ya da katılmıyor hissiyatı oluşuyor. Doğrudan yargılama yapılmıyor. Sanığa çapraz sorgu yapabilmek için hani SEGBİS'le yapıyoruz tabii ki ama biz onu çok sağlıklı bulmuyoruz. Bu tip sorunlar yaşıyoruz. Kamu görevlilerinin izinleri çok gecikti. O ayrı bir yargılama sürecindeki sorun. Aslında uzadıkça insanlar adalete erişmek istiyor. Çünkü yasla adalet ilişkisi arasında bir korelasyon var. Acılı insanların topluma dahil olabilmesi için bir motivasyon kaynağı Biz birisine yakınını kaybettiğinde başın sağ olsun diyoruz. Aslında orada yaran sağ olsun. Yani içindeki o duygu hafiflesin. İşte sabır ve dayanma gücü diliyorum diyoruz. İnsanlar bu dayanma gücünü bulabilmek için adalete inanmak istiyor. Umut etmek istiyor. Evet, benim Rönesans Rezidans, cennetten bir köşe diye insanlara sattılar. Mesela orada yakınını kaybeden, anne babasını kaybeden arkadaşımız kaç gündür özellikle çok yoğun. Bugün duruşması vardı. Sosyal medyada çağrı yaptı ve tutukluluk halinin devamı kararı çıktığını az evvel öğrendim. Yayına girmeden 5 dakika önce duruşma yeni bitti. Şunu hissediyoruz. Kamuoyu yarattığımız surette, deprem davalarına ilgi arttığı surette en azından yargılamalar bir nebze hızlanabilir, tutukluluk halleri devam edebilir, tutuklanmayan sanıklar tutuklanabilir, kamu görevlilerinin yargılanma süreci hızlanabilir. O yüzden de hem kolektif bir biçimde birbirimizi desteklemeye çalışıyoruz, hem de sizin gibi işte bugün burası alana da teşekkür ediyorum buradan. Sizin gibi platformlar aracılığıyla da tüm kamuoyunun desteğini talep ediyoruz. Deprem davalarına ilginin artmasını istiyoruz.
Türkiye'de aslında birçok felaketten sonra programın başında da konuştuğumuz gibi böyle yas toplulukları ve yas aileleri platformlarını görüyoruz. Çorlu tren kazasından sonra gördük. Daha yeni olan Kartalkaya yangınından sonra da aileler birleşti. Çok acı var ve çok acılı aile var. Dediğiniz gibi de çok uzun sürüyor süreçler. Bu kadar uzun sürerken peki o hem yasınızı yaşıyorsunuz bir yandan. Yani umutlar kırılıyor mu peki bu süreçte? Ne yapıyorsunuz? Nasıl destek oluyorsunuz?
Muhakkak, yani bu en çok eleştirdiğimiz nokta da zaten bu süreç uzadıkça umutların kırılması ve o umudun kırılması da acının o sağalmasını zorlaştırması. Yani insanların en azından kendisiyle baş başa kalıp bu süreçten sonra geleceğe umutla bakabilmesi için adalete ihtiyaç duyuyor. Ve Türkiye'de bunun ne kadar yoğun olduğunu, ne kadar adalete ihtiyaç duyan farklı farklı platform olduğunu biz dün davet edildiğimiz bir etkinlikte çok doğrudan yaşadık. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, adalet arayan tüm aileleri davet ediyorum diye dün bizi genel merkeze davet etti. Ve Gülsüm Elvan, Sinan Ateş'in ailesi, Berkin Elvan'ın ailesi, Bolu Kartalkaya Otel ailesi, trafik kazasında işte kuryeler gibi şu an sayamadığım onlarca aile, iş cinayetleri, Soma ve şunu fark ettik. Kendi adıma ben daha önce bu davalarda avukatlık da yapmış bir insandım. Annemle beraber yaptığımız mesela gezi davaları. Gülsüm Elvan'ı gördüğümüzde sarıldık ve hani burada da mı buluşacaktık? Yıllarca avukatımızdın ama hani adalet arayan aile platform. Şunu hissettik, öyle bir adaletsizliğin içinde yaşıyoruz ki bu çembere her gün yeni insanlar dahil oluyor ve bu platformlar büyüyor. Halbuki adalete erişebilsek bu platformlar büyümeyecek. İnsanlar yaşadıkları sıkıntının, meselenin sonucunu en azından bir tatmin duygusuyla, ya evet biz böyle bir işte maden kazasında bir yakınımızı kaybettik ama kamu otoritesi gerekeni yaptı, sanık cezasını aldı, bizim zararımız tazmin edildi dese muhtemelen insanların içi birazcık daha rahatlar diye düşünüyorum.
Çeşitli mevzuatta önerilerimiz var ve bu tıkanıklığın aşılması için de çeşitli faaliyetleriniz var benim anladığım kadarıyla. Yani hem mevcut yargı düzeninde evet ceza Yasaları geriye doğru işlemez ama mevcut yargı düzeninde de yapılabilecek şeylerden, bazı tıkanıklıklardan bahsettin. Geçtiğimiz günlerde basın açıklamasını da yaptığınız konuyla alakalı. Hem Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde Özgür Özel'le görüşmenizden hem de Türkiye Barolar Birliği Başkanı İnci Sağkan'la yaptığınız görüşmeden neler çıktı, nasıl bir sonuç aldınız ve mevzuata dair öneri değişikliğiniz ne, yani güncel duruma dair öneriniz ne ve mevzuata dair öneriniz ne diyelim isterseniz.
Şöyle bir durum var. Hukuki biraz anlatıma gireceğim. Taksir ve kast diye bir ayrım var hukuk sistemimizde. Bir olay kaza, tedbirsizlik, ihmalkarlık sonucu oluyorsa buna taksir deniyor. Ama burada sonucu öngörmeye rağmen bu kaza olduysa ona bilinçli taksir deniyor. Bir de olası kast diye bir kavramımız var. Yani kişinin, failin, eylemi yapan kişinin sonucu öngörmesine rağmen olursa olsun düşüncesiyle hareket ettiği duruma da olası kast diyoruz. Bizim problemimiz ikisinin cezası arasındaki derin uçurumdan kaynaklanıyor. Örnekle anlatayım. Bir binada 20 kişi vefat etmiş olsun. Sanık olası kasta ceza aldığı zaman olası kasta ölümden 20 ila 25 yıl arası ceza çarpı kişi sayısı. Yani 20 yıl çarpı 20 kişi gibi çok ağır, çok ciddi, o kişinin bütün hayatını cezaevinde geçirmesine yol açabilecek bir sonuca varılıyor. Tabii ki bu sonuç ağır olduğu için de mahkemeler bu yorumu yapmaktan imtina ediyor. Yani bu kişiyi de bu kadar ağır ceza vermeyelim. Bilinçli taksirde ne oluyor? 3 kişi de vefat etse, 301 kişi de vefat etse verilen ceza 3 aşağı 5 yukarı 18 yıl ile 22,5 yıl arası veriliyor ve tek bir ceza veriliyor. Bizdeki infaz sisteminin de çeşitli sıkıntılarını, verilen cezaların yaklaşık 1/2'sinin yatılmasına mütakip işte şartlı salıverme, denetimli serbestlik gibi uygulamaların olduğu Türkiye adalet sisteminde biz sanıkların olası kasta ceza alması gerektiğini savunuyoruz. Hukuk camiasında doktrinsel anlamda bu tartışma konusu. Olası kasta gerçekten girer mi? Biz girdiğini savunuyoruz, girmesi gerektiğini savunuyoruz. Çoğu davada faillerin olursa olsun düşüncesiyle hareket ettiğini, sonucu hem öngördüklerini hem de sonucun ve öngördükleri net sonuçtan kaynaklanan neticenin olmaması için hiçbir çabaya girmediklerini. Yani birinci derece deprem bölgesinde bir binada asansör boşluğunu olmayan bir yerde asansör boşluğu ekleyip ya da olmayan bir yerde asansör ekleyip İsias Otel'de bu yapıldı. Buna olası kast denmiyorsa o zaman verilen ceza hafif kalıyor. Bizim aslında mevzuatsal anlamda savunduğumuz ve hukuk teorisi anlamında savunduğumuz şey sanıkların olası kastla ceza alması gerektiği, ama hukuk akademisyenlerle yaptığımız iç tartışmada aslında mevzuata bilinçli taksirle olası kast arası, ki Almanya'da varmış, o manevi unsurun derecelendirilmesi gibi bir öneri yaptı bir hukuk profesörümüz. Mevzuatta bu tip bir değişiklik tabii ki bu kapsamlı bir çalışmayı gerektiriyor ama bu tip önerileri de geliştirmeye çalışıyoruz.
Sonuçta ortada bir, işte az evvel tarif ettim, bugün Türkiye'deki yargıdaki durum, infaz yasasındaki durum veya mahkemelerdeki durum falan filan, aslında herkes 3 aşağı 5 yukarı herkesin kanaati ortak bu konuda memleket. Bu konuda dair yaptığınız sizin öneriniz sadece anlık değil, anlık bir takım yargılanmalar için var. Bir de yapısal bir öneri az evvel var. Buna dair muhatap bulabiliyor musunuz? Buna dair TBB Başkanı mesela iyi bir muhatap. Sonuçta Türkiye Barolar Birliği bu meselenin bir tarafı. Bir de bunun bir tarafı daha var. O da yargı erki.
tarafı. Bunun konuşulabildiği bir zemin var mı Türkiye'de? Bu diyalog kapısı açık.
Adalet Peşinde Aileleri Platformu daha önce Adalet Bakanı'yla görüşmek için randevu talep etti ama bugüne kadar bu görüşme gerçekleşmedi. Daha önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çeşitli milletvekilleriyle hem Cumhuriyet Halk Partisi'nden hem de DEM Parti'den milletvekilleriyle basın toplantıları da yapıldı. Sırrı Süreyya Önder hayattayken Adalet Peşinde Aileleri Platformu'nu mecliste bir kez ağırladı ve iktidar kanadından da Derya Yanık Adalet Peşinde Aileleri Platformu'yla görüştü, dinledi ve çeşitli olumlu önerileri, olumlu temasları da oldu.
Umarım bundan sonraki süreçte hem yapısal önerileriniz hem de sürece dair önerileriniz karşılık bulur. Sonuçta bu süreçlerin herhalde nihayete ermesi sadece o aileler için değil, Türkiye'deki genel olarak adalet duygusunun test edilmesi için epey kıymetli bir yerde duruyor.
Ya muhakkak, yani en başında vurguladığım, hani mesela Adalet Peşinde Aileleri Platformu depremden yaklaşık 6 ay sonra bir araya gelmeye başlamışken ben birinci yıl dönümüne yakın bir tarihte dahil oldum. Ve dahil olduğumda aslında kendim de avukat olmama rağmen o psikoloji farklı bir şey. Yani kendi davanızı takip edecek motivasyonu bulamayabiliyorsunuz. Böyle bir platformun varlığı, davaların takip edildiğini bilme duygusu, bir arada olma duygusu bir nevi grup terapisi gibi geldi hepimize ve aslında oradan sonra yani dahil olan her ailenin adalete erişme anlamında, davasını takip etme anlamında motivasyonu artıyor.
Söylediğiniz bence çok önemli. Bugün Türkiye'de her an hepimiz böyle bir platformun üyesi olabiliriz. O yüzden hani işte deprem ve bu felaketlerin bence her zaman takipçisi olup ve her zaman gündemde tutmayı bilmemiz gerek.
Evet, tam onu ekleyecektim. Demin yarım kaldı. Türkiye bir deprem ülkesi. Neredeyse nüfusunun ve coğrafyasının %60'ının %70'inden fay hattı geçiyor. Birinci derece deprem bölgesi olan şehri çok fazla. Bu nedenle aslında bu bizim bir arada yaşamamız gereken bir olgu. Sadece afet sonrası ve sadece yargılama pratiği üstüne değil, afet öncesi, afet anı ve afet sonrası diye üç başlıkta çok ciddi hazırlığın hem kamu otoritesi hem de bireysel olarak biz yurttaşlar tarafından yapılması, konuşulması gereken her an şu an konuşurken, bu kaydı alırken bile yaşayabileceğimiz bu bir durum. Bizim de bu mücadeleyi verirken ki amacımız sadece kendi adalet duygumuzu tatmin etmek değil, bu acıların bir daha yaşanmaması adına topluma, kamu vicdanına bir fayda sağlamak.
Abi katıldığın için çok teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum ağırladığınız için.
Çok teşekkür ederiz.
Bugün Adalet Peşinde Aileleri platformundan Avukat Eren Can'la deprem yargılamalarındaki mevcut durumu konuştuk. Türkiye'de yargılamaların adaletle bittiği günlerde yeniden bir program çekmek üzere. Görüşmek üzere.